Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay, pratik bir şekilde yapabileceğiniz, yapıp hemen pişirebileceğiniz ya da buzdolabı poşetine koyarak ne zaman canınız isterse ya da misafirleriniz geldiğinde hafta sonu kahvaltılarınızda çıkartıp yiyebileceğiniz rulo böreği tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak iç harcını hazırlamakla başlıyoruz. Bu rulo böreği tarifimi patatesli olarak yaptım. Dilerseniz sizler kıymalı ya da peynirli de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hepsi çok lezzetli ve güzel oluyor. dört adet patatesi küçük küçük dilimler halinde doğruyorum. Patatesleri bu şekilde küçük küçük doğrayarak hazırladığımız zaman haşlama aşaması hem kısa sürüyor hem de daha lezzetli oluyor. Patateslerin hepsini doğradım ve tenceremizin içerisine alıyoruz. Patateslerin üzerine geçecek kadar soğuk su koyuyoruz. Daha sonra ocağımıza koyuyoruz. Yüksek ateşte kaynamasını bekliyoruz. Kaynayan patateslerimizin altını yarım ateşe getiriyoruz. Pişinceye kadar bu şekilde bırakıyoruz. yirmi dakikanın sonunda patatesleri çatal yardımıyla kontrol ediyorum. Oldukça güzel pişmiş. Artık patatesleri ocağımızdan alıyoruz. Sizlere iç harcında kullanacağım malzemeleri saymak istiyorum. Haşlamış olduğumuz dört adet patates, yüz gram kaşar peyniri, dört beş dal maydanoz, yarım çay bardağı süt, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber kullanıyoruz. Haşlamış soğutmuş olduğumuz patatesleri ezici yardımıyla güzelce eziyoruz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Patatesleri güzelce ezdikten sonra içerisine rendelemiş olduğumuz yüz gram kaşar peynirini ekliyoruz. Küçük küçük doğramış olduğumuz dört beş dal maydanozu da ekliyoruz. Yarım çay bardağı soğuk süt, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, Bir çay kaşığı da karabiberini ekliyoruz. Katmış olduğumuz bütün malzemelerin aromalar birbirine geçinceye kadar güzelce karıştırıyoruz. İç harcımız hazır. Bunu bir kenara alıyoruz. Bu arada bir şey de hatırlatmak istiyorum. İç harcını hazırlarken patateslerimizin soğuk olması gerekiyor. Şimdi de arasına süreceğimiz sosunu hazırlıyoruz. Sos için iki adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı erimiş tereyağı, dört yemek kaşığı yoğurt kullanıyoruz. Derince bir kase alıyoruz. İçerisine iki adet yumurtayı koyuyoruz. Daha sonra sırasıyla yarım çay bardağı erimiş tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, dört yemek kaşığı yoğurdu ekliyoruz. Bütün malzemeleri güzelce çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz sosu da kenara alıyoruz. Bu tarifimde üç adet yufka kullandım. bir adet yufkayı alıyorum, tezgahın üzerine seriyorum. Daha sonra üzerine hazırlamış olduğumuz sostan gezdiriyorum. Bu sos gerçekten böreğimizin çok lezzetli ve güzel olmasını sağlıyor. Yufkaya koymuş olduğumuz sosu fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Bu aşamada sosun her tarafa geldiğinden emin olalım. Dilerseniz bu şekilde de katlayarak soslayabilirsiniz. Soslamış olduğumuz yufkanın üzerine ikinci yufkayı da güzelce koyuyoruz. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. İkinci yufkanın üzerine de sostan üç dört kaşık koyuyoruz ve fırça yardımıyla her yere gelmesini sağlıyoruz. Soslamış olduğumuz ikinci yufkanın arasına patates harcının yarısını koyuyoruz. Tam orta kısmına olacak şekilde patatesleri güzelce elimizle yayıyoruz.
Kenar kısımlarını katlayacağımız için o kısımlarına patates harcını koymanıza gerek yok. Patatesli iç harcını yufkanın üzerine koyduktan sonra üçüncü yufkayı da üzerine koyuyoruz. Bu aşamada yufkaların üst üste gelmesine özen gösterin. Böyle yaparsanız rulo yaptığımız zaman daha güzel ve muntazam oluyor. Üçüncü yufkayı da hazırladıktan sonra sosumuzdan bir kaşık ayırarak kalan kısmının hepsini yufkanın üzerine döküyoruz. Sosu yufkanın her tarafına yaydıktan sonra kalan iç harcımızın hepsini yufkanın ortasına koyuyoruz. Daha önce yapmış olduğumuz gibi kenar kısımları hariç iç harcımızı orta kısma güzelce yayıyoruz. Yufkalar hazır, artık rulo haline getirebiliriz. Uç kısmından başlayarak içeriye doğru yufkaları katlıyoruz. Sadece bir bölümünü katlamıyoruz. Katlamış olduğumuz bölümleri elimizle güzelce sıkıştırıyoruz. Daha sonra uç kısmından başlayarak rulo haline getiriyoruz. Bu böreğin yapımı oldukça kolay ve zevkli. Sizler de bu şekilde yaptığınız zaman iyi sonuçlar alacaksınız. Rulo haline getirmiş olduğumuz yufkanın tamamını katlamadan önce uç kısmına kalan sosumuzu döküyoruz. Böylelikle kenar kısımları kestiğimiz zaman kalkmayacak. Koymuş olduğumuz bu sos sayesinde yufkamız tamamen yapışmış olacak. Sos sürdüğümüz kısmı da katladıktan sonra artık yufkamız rulo haline geldi. Ortadan ikiye kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz böreği bir saat boyunca buzdolabında dinlendireceğiz. Ben ikiye keserek koydum. Eğer buzdolabınızda yer varsa bütün olarak da koyabilirsiniz. Daha sonra kesmiş olduğumuz böreği temiz poşetin içerisine koyuyoruz. Ve dinlendirmek için buzdolabına kaldırıyoruz. Bir saatin sonunda böreklerimiz kesmek için hazır.
Tezgahımızın üzerine almış olduğumuz ruloları iki parmak aralıklarla bıçakla kesiyoruz. Bu böreği dilerseniz bu şekilde keserek buzluğunuza da saklayabilirsiniz. Bu şekilde gerçekten çok pratik oluyor. Misafiriniz habersiz geldiği zaman hemen buzluktan çıkartıp fırına koyabilirsiniz. Kesmiş olduğumuz rulo böreği yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin üzerine koyuyoruz. Böreklerimiz hazır. Üzerine sürmek için bir adet yumurtayı çatal yardımıyla güzelce çırpıyoruz. Bu böreğin üzerine sürmek için bütün yumurtayı sarısından beyazından ayırmıyoruz. Tamamen hepsini karıştırıyoruz ve üzerlerine sürüyoruz. Bu arada fırınımızı da iki yüz derece alt üst ayara açtık. Böreğimizi sıcak fırına koyacağız. Yumurta sarısını da sürdükten sonra üzerine biraz susam gezdiriyoruz. Dilerseniz sizler bu aşamada çörek otu da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Her ikisi de çok lezzetli ve güzel oluyor. Hazırlamış olduğumuz böreği sıcak fırınımıza koyuyoruz. Yarım saat boyunca otuz derecelik fırınımızda güzelce böreklerimiz pişecek. Yarım saatin sonunda böreklerimiz gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Oldukça da güzel ve lezzetli oldu. Altı da üstü de çok güzel bir şekilde pişti. Çaylarınızda, günlerinizde hazırlayabileceğiniz harika lezzetli börekler oldu. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa her zaman söylediğim gibi bana yorumlardan da yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Böreğimin sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. İçi de kat kat çok güzel bir şekilde pişti. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.